Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Bereketli topraklarıyla Mevlana'nın şehri Konya'nın Yunak ilçesindeyiz şu anda. Mehmet Akif Bey yanımızda, Dilber Ticaret'teyiz. Fark Yem'inde kendisi bölgedeki bir bayisi. Güzel çalışmaları var. Bölgedeki özellikle besi yetiştiricilerine yönelik işte Fark Yem'in adı da üzerinde fark. Güzel ürünleriyle besin değerlerini, süt değerlerini arttıran bir çalışmadan bahsedeceğiz. Bakalım beyefendi bize neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle isminiz, markanız bölgeye hayırlı olsun. Yıllarınızı biraz doldurmuşsunuz ama şimdi bunu hem sizden dinleyeceğim hem de sizi bir tanıyalım eğitim hayatınızda.
Evet. İsmim Mehmet Akif Dilber. Akif'i kullanıyorum daha çok. Akif diyebilirsiniz.
Evet.
Ben ilkokulu burada okuduktan sonra tamamen hep dışarıda Akşehir, daha sonra üniversite hayatımı Gaziantep'te okudum. Gaziantep Üniversitesi İktisat mezunuyum.
Evet.
Üniversite hayatımı bitirdikten sonra memleketime geldim. Burada bu sektöre girdim. Yem fabrikasında 10 yıl boyunca yetkili kişiydim.
Oranın bütün sorumluluğu sizdeydi herhalde.
Yöneticilik yaptım aynen. Sonra kendi işimi kurmaya karar verdim.
Burayı açtınız.
Buraya açtım.
Dilber Ticaret.
Dilber Ticaret olarak buraya açtım.
İyi ki de açtık diyor musunuz?
Çok şükür geç kaldığımı bile düşünüyorum.
İyi gidiyor her şey.
Keşke, çok iyi gidiyor. Her şey çok güzel.
Güzel.
Yanımızda 3 tane eleman çalıştırıyorum şu anda.
Güzel, güzel, güzel. Peki. Şimdi hizmetinizi açarak gidelim. Şimdi Fark Yem dediğimiz olayı bir konuşalım.
Evet.
Bölgede bir marka. Siz bu markayı neden tercih ettiniz?
Bölgede bir değişiklik olmasını istiyordum. Bir de ben bu sektörün içinde olduğum için kendi rasyonumu yaptırabileceğim, yani hayvana özel yem yaptırabileceğim bir firma aradım. Fark Yem de bu konuda bana yardımcı oldu. Çok sağ olsunlar.
Güzel, güzel.
Bölgenin ihtiyacı olan yemi benim istediğim şekilde, benim istediğim şartlarda hazırladılar. Mühendislerini gönderdiler. Beraber gittik, çiftlikleri gezdik.
İşte hayvanın ihtiyacı olan yemleri deneyerek hemen ya bu hayvanın ihtiyacıdır demedik yani deneyerek bulduk.
Ha, evet, evet.
Mesela ben bir yemden bahsedeceğim. Bu bölgede kesinlikle hiç kimse de yoktur, bu kadar iddialıyım. Soya küspeli toklu besi yemi yaptım. Bizim burada küçükbaş hayvancılık çok fazla.
Hmm. Evet.
Soya küspeli bir toklu besi yaptım. Yani bölgede yok, benden başka satan yok.
Güzel.
Mesela hiçbir yemci şunu iddia edemez işte. Sana bu yemi vereceğim ama şu günde şu kadar kilo alacak demez. Ama ben bunu deneyerek en az 5 kişide 6 kişide deneyerek bunun garantisini verebiliyorum şu anda. Diyorum ki işte bu yemi yedireceksin, 45 günde minimum 15 kilo aldıracağım diyorum. Adam inanmıyor bana mesela ama işte denedim, şahitleri var, yedirenler var, onlarla görüştürdüm ve dediğim de oldu yani. Şu anda bölgeden farklı olarak soya küspeli toklu yemi satıyorum.
Güzel.
Şu anda da yani 3-4 tane firma var. Sadece bende var bu yem.
Sizde var.
Sadece bende var bu soya küspeli. Soya dediğimizde 56 protein bir ham madde.
Tamam.
Yani bunu her firma kullanamaz. Tonu 20 bin liranın üzerinde olan bir ham madde. Bununla yem yapıyorum. Diğer özellikle süt yemlerinde hayvanın ihtiyacına göre fiyat önemli değil. Ben ilk önce insanlara işte ya benim yemim ucuz diye hiç kimseyi davet etmiyorum. Veya gelen insanlar bana yem kaç para diye sorarsa ben bunun cevabını kesinlikle vermiyorum.
Evet.
Önce konuşuyoruz, diyorum ki senin hayvanının ihtiyacı ne?
Evet.
Bunu ikna ediyorum insanlara.
Tamam.
Ondan sonra yemin fiyatını söylüyorum.
Sizde şöyle bir sistem var anladığım kadarıyla. Yani atadan, dededen, babadan gelen gelenek değil de çağımızın gerektirdiği gibi herhalde hareket ediyorsunuz, doğru mu?
Evet. Aynen öyle. Aynen. Bu konuda da çok güzel bir yere değindiniz. Bizim daha önce ben burayı açmadan önce de yem sektöründeydim. Bizim burada insanlar yemin kalitesinden önce, yemin fiyatından önce vadeyle iş yapıyorlardı.
Hmm.
Adam fiyat önemli değil, kalite de önemli değil.
Evet, evet.
Gidiyordu, yem işte bana kaç aylık yem verebilirsin muhabbeti vardı. Ben bunu tamamen sildim.
Evet. O algıyı kaldırdınız.
İnsanlara bu algıyı kaldırdım. Neden kaldırdım? Bunu yani benimle çalışanlar para kazanmayı gördü. Çünkü hesap yapmayı öğrendi.
Evet.
Şimdi adam gidiyordu, vadeli yem alabiliyor mu? Fiyat önemli değil. Atıyorum işte 400 liralık yemi ödemeye gittiğinde 500 lirayla ödüyordu veya 520 lirayla ödüyordu. Oradaki hesabı, uçurumu görmüyordu insanlar.
Siz işte aslında insanlara hesap yapmayı da öğrettiniz.
Hesap yapmayı öğrettim. Yani herkese diyorum, kapısında malı olan insanların ilk önce duvarını asması lazım. Hesap yapın, hesap yapın, hesap yapın.
Hmm.
Bunu insanlara bunu öğretmeye çalıştım.
Evet, evet. İyice aşıladınız.
Aşıladığımı düşünüyorum. Şu anda 150-200'e yakın da sabit müşterim var. Her ay sabit yemini verdiğim 150-200'e yakın da müşterim var.
Evet. Çiftlikler var değil mi böyle?
Çiftlik bazlı çalışıyorum genelde. Yok, müstahsil de var yani böyle 20 çuval, 10 çuval alanda yani kimseye yok demiyorum.
Ha var normal. Ha. Evet.
Herkes geliyor, herkesin ihtiyacına göre de yem yapıyorum yani şu anda.
Tamam. Şimdi bu fark yem dedik.
Evet.
Onların ürünlerinden biraz bahsedin.
Evet.
Ne çeşit ürünler bunlar?
Park Yem'in Özellikle dediğim gibi küçük başta sınırsız toklu yemi çeşit çeşit, yani ihtiyaca göre toklu yemi, kuzu büyütme yemi, kuzu besi yemi.
Evet. Hı hı.
Daha sonra en önemli şey bizim bu bölgede süt hayvanları, yani inekçilik de bayağı bir popüler.
Büyükbaş.
Evet, büyükbaş süt yemleri kaliteli, çok kaliteli süt yemlerimiz var. Fiyat yani öne açık fiyatlı, öyle söyleyeyim. Bizde fiyat her zaman sonda konuşulacak şey yani. İlk başta biz para en son.
Para en son diyorsunuz.
Bizim için kalite, aldığı verim.
<laughs> Önce kalite.
Mesela çok basit bir hesap yapayım. Yine hesaptan bahsederken çok basit bir şey.
Evet, evet.
Ya insanlar şimdi benim atıyorum bir yerde 500 lira, ben de 550 lira yem.
Tamam.
50 lira çok büyük bir paraymış gibi geliyor bir çuval yemde. İnsanlara şunu diyorum. Yani ben 5 litre artırırım da 5'i geçelim diyorum. 3 litre artırsak sadece 3 litre süt yeminin, süt artışının nelere yol açtığını görün diyorum.
Hı. Nerelere gideceğini görelim.
Nerelere gidin?
Evet.
Bugün için 3 litre süt ayda 90 litre süt demek.
Aynen, aynen.
90 litre sütü en minimum 13 liradan satsa 1170 lira para demek.
Evet, evet.
Bir hayvan 6 çuval yem yese, abartı abartı söylüyorum, 6 çuvala 50 liradan 300 lira fark ödeyeceksin. Öbür tarafta 3 litre artırmama rağmen 1170 lira para kazanacaksın.
Evet. İnce ayrıntılar var.
Yani tabii bunları yapmayı öğrettim insanlara.
Evet.
İnsanlara bu süt de böyle, beside de aynı şekilde konuşuyorum yani.
Çünkü bize sohbette bahsettiniz.
Evet.
Dediniz bir çiftlikte işte gittiğimiz bir besi yetiştiricisi veya işte hayvan yetiştiricisi işte 8 litre alıyordu.
Evet.
Sonra bunu 18 litreye çıkarttığınızı söylediniz yani.
18 litreye gittik. Aynen öyle. 8 litreden 18 litreye çıkarttık. İnsanlara bunu diyorum. Ne kadar kaliteli mal alırsanız, fiyat konuşmuyorum. Ne kadar kaliteli mal alırsanız o kadar ucuza almış olursunuz.
Evet. Peki bu ürünleri siz sadece Yunan'a satmıyorsunuz değil mi? Nerelere ulaşıyor bu ürünler?
Hayır, Yunan tüm köylerine giriyorum. Çeltik'in bazı köylerine gidiyorum.
Evet.
Emirdağ'a kadar, Emirdağ'ın köylerine kadar bir ağ oluşturduk.
Güzel, güzel, güzel. Size mi ait termin yani teslimat? Kişiler gelip buradan mı alıyorlar?
Buradan alan çok nadir. Buradan parakende satışımız var ama genelde benim işte araçlarım var, elemanlar var.
Hmm.
Bizde hizmet, kaliteden sonraki ikinci unsur hizmet.
Sahada. Evet, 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 evet.
Adamın istediği şekilde evine götürüyoruz.
Güzel.
Adam elini değmeden adresine kadar teslim ediyoruz.
Adresine kadar. Güzel.
İstediği şekilde istifliyoruz.
Hı hı.
Altına işte olması gerektiği gibi ızgarasını, paletini koydurarak güzel bir şekilde istifini yaptırıyoruz yani.
Güzel, güzel. Peki, 2024'e girdik.
Evet.
Birinci ayı da bitiriyoruz. Beklentileriniz neler bu yıldan? Hedefleriniz neler?
Hedeflerim, ben buraya açtığımda, yani yeni başladığımda bir çok küçük, yani 3 araba 4 araba bir satışla başlamıştım.
Tabii tabii. Butik başladı önce hikayeler.
Tabii butik başladık. Aynen öyle.
Hı hı. Şimdi tabii bu ürünü alırken insanlar belki zorlanabilirler. Bazı çiftçilerimiz özellikle besi hayvan yetiştiricilerimiz küçükbaş büyükbaş.
Evet. Evet.
Devletin böyle değişik kredileri oluyor mu? Var mı şu anda bir şey?
Tabii devletimizin açmış olduğu yem kredisi var. Daha önce 180 bin liraydı. Şu anda 2024'te 300 bin liraya çıkarttı.
Sıfır faizle 18 ay sonra ödemeli yem kredisi var devletin. Ayrıca şu da var. Şimdi hayvan sahiplerinin kart alma imkanları var. Şimdi ben dedim ya biraz önce hesap yapmayı öğrettim insanlara diye.
Evet.
Şimdi öne açık yem almaktansa gidip bankadan İmece kart, Başak kart veya tarım kart, hayvan kart, hayvana yönelik kartlar alıp kartla alışveriş yapmaları insanları daha şey yapmaya, hesap yapmaya yöneltti. Daha cazip hale geldi bunlar.
Evet.
Şimdi adam öbür türlü alıyordu. Önü açık. Biraz önce bahsettim ya. 400 liralık yeme gidiyordu 550 lira para ödüyordu. Kartla geliyor. 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık 400 liraya aldığı yemi 420 lira olarak ödüyor.
Ha, güzel.
Tabii böyle bir imkan var. Devletin tabii imkanlar var.
İmkanlar var.
Bankalar.
Bunları takip etsinler.
Tabii ben sürekli söylüyorum.
Siz de söylüyorsunuz.
Ben sürekli işte benim müşterilerim yani en fazla süt parasından süt parasına bana en geç para ödedikleri budur yani.
Aslında siz bir danışmanlık hizmeti de yapıyorsunuz.
Yapıyorum aynen öyle.
Ücretsiz yani.
Yani benimle çalışan insanlar şunu söylemeye başladı. Akif, seninle çalışmaya başladıktan sonra para kazanmayı gördüm.
Evet.
Para kazanmaya başladığımı hissettim.
Ya işte kalite geliyor.
Aynen öyle.
Yani insanlar tabii bunu işte biraz anlata anlata artık siz bunu bir şekilde işlemişsiniz zaten.
Anlat anlat. Tabii tabii. Aynen öyle.
Amacınız zaten insanları iyi teşvik, iyi ürün kazanmaları veya hayvanların besin değerlerinin artması diyebiliriz.
Aynen öyle. Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki sizi tercih eden çalıştığınız çiftlikler var dediniz, vatandaşlarımız var dediniz.
Evet.
Herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Hepsine çok teşekkür ediyorum beni tercih ettikleri için. İnşallah benimle çalışmaya devam ederlerse memnuniyetleri daha da artacaktır inşallah.
Daha da artacaktır diyelim.
İnşallah.
Peki değerli çiftçilerimiz, değerli büyükbaş, küçükbaş yetiştiricilerimiz, Mehmet Akif Bey diyelim biz yine, kendisi Akif diyor. Buraya uğrayın. Firmamızın yeri neredeydi yeriniz?
Yunak'ta Ziraat Bankası'nın altında, Saltanat Lokantası'nın arkasında.
Evet. Tamam, duydunuz adresi. Buraya uğrayın, bir tanışın kendisiyle. Ürünleri de bir görün. Hayvanlarınızın üzerindeki size katacağı değeri anlayın. Diyelim, biz de öneriyoruz burayı. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah büyüme hedeflerinizde görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun.